Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ve sellem ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Yeni bir ders hoş geldiniz kardeşlerim. 5. dersin 1. bölümüyle devam ediyoruz inşallah. Burada öğreneceğimiz yeni kural muzaf ve muzaf ileyh. Türkçe'de buna isim tamlaması diyoruz. Peki nedir? İsim tamlaması, muzaf muzaf ileyh nedir? İki isim, burada örnekte gösterdiği gibi iki isim yan yana geldiği zaman ne oluyor? Ne yapılıyor? Terkip yapılıyor. İki isim yan yana geldiği zaman bu muzaf, bu muzaf ileyh olup ne yapılıyor? Terkip yapılıyor. Yani kardeşlerim misal olarak bu cümlede olduğu gibi Kitabu Muhammedin, Muhammed'in kitabı. Şimdi tek başına bu kitap olsaydı bir faydası olur muydu bize? Olmazdı. Neden? Yani hangi kitap? Bilmiyoruz yani. Herhangi bir kitap. Faydası olur muydu? Olmazdı. Yanına bir isim daha konulduğu zaman, mesela Muhammed ismi konulduğu zaman bu sefer ne oluyor? Muhammed'in kitabı. Aha. Şimdi burada bize açıklık getiriliyor. Bu kitap, yani tarifi, özelliği nedir? Muhammed'e ait oldu. Özelliği taşıyor. Muhammed'in kitabı. Bu şekilde ne oluyor kardeşlerim? Bu iki isim yan yana geldiği zaman bize açıklık getiriliyor. Okuyalım inşallah. Buradaki diyaloğu okuyalım inşallah. Örnek getirerek daha detaylı bir şekilde bu muzaf muzaf ileyhin ne olduğunu göreceğiz inşallah. Burada Said ve Yasir arasında olan bir diyalog. Said diyor ki, burada soru edatı var kardeşlerim. E-kitabu Muhammedin hâzâ ya Yasir. Bu kitap Muhammed'in mi ey Yasir? Yasir cevap veriyor.
La, hayır. Bu kitap Hamid'in. Dikkat ederseniz kardeşlerim, ne değişiyor? Kitabu Hamid'in. Hamid'in kitabı. Bu sefer nekira dediğimiz belirsiz olan bu isim normalinde tenvin bulunur. Yani iki tane ötre bulunması gerekmiyor mu? Evet. Ama muzaf ve muzaf ileyh olduğu zaman tek bir tane ötre alıyor. Peki muzaf ileyh ne oluyor? İkinci isim muzaf ileyh dediğimiz ikinci isim ne oluyor? İki tane esre alıyor. Buna dikkat edin kardeşlerim. Yani kitabun hamidun diye okunmaz. Kitabu Hamidin, Hamid'in kitabı. Burada Yasir ne diyor? Hayır. La hâze kitabu Hamidin. Hayır, bu kitap Hamid'in. Evet. İnşallah alıştırma yaparak inşallah zamanla bu oturur. Said diyor ki sonra Eyne kitabu Muhammedin? Muhammed'in kitabı nerede? Yasir diyor ki huve alel mektebi hunake. O yani kitap, hunake orada anlamına geliyor ya da orada. Kitap orada çalışma masanın üzerinde. Huve alel mektebi hunake. O yani kitap orada çalışma masanın üzerinde. Sonra devam ediyor Said, diyor ki Eyne defteru Ammar'in. Ammar'ın defteri nerede? Yine bakın dikkat edin kardeşlerim, muzaf muzaf ileyhi var. Tek bir tane ötre, nekira dediğimiz belirsiz isim ve iki esre alıyor. İkinci isim muzaf ileyh. Yasir cevap veriyor, diyor ki huve ala mektebi el muderrisi. O yani defter öğretmenin çalışma masanın üzerinde.
Şimdi değişen bir şey var. Az önce ne demiştik? Burada defteru ammarin. Burada ötre var. Ne oldu da şimdi burada esre var? Esre geldi. Evet. Harfi cer yüzünden. Çünkü harfi cer ne yapar ismi? Mecrurlaştırır. Evet. Ondan dolayı nasıl okuruz? Huve ala mektebil muderrisi. O yani defter öğretmenin çalışma masanın üzerinde. Sonra Said ne diyor? Kalemu men hâze ya Ali. Kalemu men hâze ya Aliyu. Bu kalem kimin ey Ali? Ali cevap veriyor. Hâze kalemul muderrisi. Bu öğretmenin kalemi. Said soruyor. Eyne hakibetul muderrisi? Öğretmenin çantası nerede? Hakibe, hakibetun kardeşlerim, çanta anlamına geliyor. Aynı şekilde de Arapçada, Türkçede de olduğu gibi şantatun, affedersiniz, şantatun diye kelime vardır. Ama aynı zamanda da hakibetun, çanta anlamına geliyor. Burada muzaf muzaf iley olduğu için nasıl okuyoruz? Eyne hakibetul muderrisi. Öğretmenin çantası nerede? Sonra Ali diyor ki hiye tahtel mektebi. Tahte kardeşlerim altında anlamına geliyor. O yani çanta çalışma masanın altındadır. Dikkat edin kardeşlerim. Neden hiye diyoruz, huve demiyoruz? Çünkü dediğimiz gibi nesnelerde de cinsiyet farklılığı vardır Arapçada. Cinsiyet ayrılığı vardır. Hakibe kapalı T ile son harfi kapalı T olduğu için bu ismin hiye kullanıyoruz. Hiye zamirini kullanıyoruz. Hiye tahtel mektebi. Evet. Sonra kardeşlerim geçiyoruz alıştırmalara. Evet. Temerinu.
Ecib anil es'iletil atiye. Gelen sorulara cevap veriniz. Birinci soru. Eyne kitabu Muhammedin? Muhammed'in kitabı nerede? Ne yazmıştık geçenki derste kardeşlerim? Huve alel mektebi hunake. O, yani kitap orada çalışma masanın üzerinde. İkinci soruya geçiyoruz. Eyne kitabu Ammar'in? Ammar'ın kitabı nerede? Huve ala mektebil muderrisi. O, yani kitap öğretmenin çalışma masanın üzerinde. Üçüncü soru. Eyne hakibetul muderrisi? Öğretmenin çantası nerede? O, bakın dikkat edin kardeşlerim, az önce de belirtmiştim. Hiye diyoruz. Neden? Çünkü bu çanta dişil. Peki dişil olmanın alameti ne? Kapalı T. Bu kuralı ileride işleyeceğiz inşallah. Hiye tahtel mektebi. O çalışma masanın altında. Evet. Sonra geçiyoruz kardeşlerim. Evet. Sonra geçiyoruz kardeşlerim İkinci alıştırmaya. Burada bizden ne istiyor? Bize iki tane kelime veriyor. Bu kelimelerle muzaf muzaf ileyh kuralını uygulamamızı istiyor. Yani terkip yapmamızı istiyor. Yan yana getirip. Misal olarak kitabun Muhammedun. Kitabu Muhammedin. Terkibi yaptığımız zaman yan yana geldiği zaman kitabu Muhammedin. Yani isim tamlaması yapmak istediğimizde bu şekilde kitabu Muhammedin. Dikkat edin, ötre. Bir tane ötre alıyor sadece. Sonra kardeşlerim mektebun ve el muderrisu. Mektebul muderrisi. Öğretmenin çalışma masası. Kalemun ve hamidun. Kalemu hamidin. Hamid'in kalemi.
Sonra kardeşlerim miftahun el beytu. Neden el beytu kardeşlerim? Sadece ötre var. Çünkü elif ve lam belirlilik takısı var. Miftahu el beyti. Miftahul beyti. Evin anahtarı. Beytun Abbasun. Beytun Abbasun. Beytu Abbasin. Dükkanun et-taciru. Dükkanu taciri. Gurfetun Aliyyun. Gurfetu Aliyin. Ali'nin odası. Beytun el muhendisu. Beytul muhendisi. Mühendisin evi. Defterun Sa'idun. Defteru Sa'idin. Sa'id'in defteri. İsmun el veledu. İsmul veledi. Çocuğun ismi. Mendilun Yasirun. Mendilu Yasirin. Yasir'in mendili. Kitabun Allahu. Kitabullahi. Allah'ın kitabı. Kamisun Ammarun. Kamisu Ammarin. Ammar'ın uzun gömleği. Bintun. Bintun ne demek? Kız ya da kız çocuğu. Bintun et-tabibu. Bintut tabibi. Doktorun kızı. Serirun Halidun. Seriru Halidin. Halid'in yatağı. Miftahun es-seyyaratu. Miftahus seyyarati. Arabanın anahtarı. Sonra kardeşlerim bu üçüncüyü yapmıştık bir de sonlarına doğru bir şekilde harekelendirmemizi istiyor. Babul medreseti. Medresenin kapısı. Himarur raculi. Adamın eşeği. Beytu Hamidin. Hamid'in evi. Seyyaratul mudiri. Müdürün arabası. Seyyaratun araba anlamına geliyor. Mendilu Ammarin. Ammar'ın mendili. İsmu talibi. Talebenin ismi. Beytullahi. Allah'ın evi. Fi kitabillahi. Allah'ın kitabında. Min beytil müderrisi. Öğretmenin evinden mesela çıktı. Ala mektebil mudiri. Müdürün çalışma masanın üzerinde.